Merhaba güzel insan. Gözlerini açmadan önce, yeni güne başlamadan bir an önce dur. Çünkü bu sabah dünden farklı. Bugün seninle birlikte yeniden doğuyor ve yeni başlangıçlara ve yeni enerjilere doğuyor. Şimdi burnundan derin bir nefes al ve verirken gece boyunca biriken her şeyi geride bırak. Kaygıları, eski düşünceleri, kontrol etme çabasını, hepsini yavaşça nefesinle gönder. Şimdi ilk nefes zihnin içinde ve ikinci nefes bedenimiz için çektin nefesi. Ve yavaşça seni yoran tüm fiziksel yorgunluğun hepsini atıyorsun. Harikasın. Bu an sadece sana ait. Bu nefes sana hayatın yeniden aktığını hatırlatıyor. Ve şimdi ruhun için kocaman bir nefes alıyor. Ve kalbini rahatlatıyorsun. Her nefeste biraz daha bedenin uyanıyor. Zihnin berraklaşıyor. Kalbin huzurla doluyor. Nefesinle birlikte şunu fısılda. Ben buradayım ve yeni güne hazır hissediyorum. Kendimi sonsuz mucizelere açıyorum ve yeni gün bana sonsuz ihtişamıyla geliyor. Ve omuzlarının rahatlamasına izin ver. Yavaşça omuzlarını hareket ettir. Yüzünün kaslarına odaklan ve onların rahatlamasına izin ver. Ayaklarını yavaşça hareket ettir ve köklendiğini hisset. Yeni güne kendini enerjik ve mutlu hissediyorsun. Şimdi zihninde bir alan açılıyor ve bu alanda her şey mümkün. Çünkü sen merkezdesin. Şimdi benim söylediklerimi dilersen içinden tekrar edebilir ya da sadece benim sesime kulak verebilirsin. Bugün düşüncelerimi yönlendirme gücüne sahibim. Zihnim açık ve kolaylıkla odaklanıyorum ve kararlarımı kolaylıkla alıyorum. Bugün içsel rehberliğime güveniyorum. Hedeflerime adım adım yaklaşıyorum. Kendimi değerli ve yeterli hissediyorum.
Karşılaştığım her olayı bir öğretmen gibi kabul ediyorum. Yaşanılan her olay benim ve bütün hayrına dönüşüyor. Çünkü ben içsel sessizliğime ulaşmayı, dinginliği ve sakinliği seçiyorum. Bedenim bugün bana hizmet etmek için hazır. Her hücremde yaşam enerjisi var. Kaslarım esnek, duruşum güçlü ve ben fiziksel varlığımla hayata teşekkür ediyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Görünüşüm, enerjim ve varlığım dengede. Özgüvenim içsel kaynaklarımdan besleniyor. Bugün dışarıya yansıttığım her şey içimdeki denge ile uyumlu. Enerji alanımı şimdi bilinçli olarak koruma altına alıyorum. Bana ait olmayan hiçbir şey bu alana giremez. Bugün beni anlayan, destekleyen insanlarla buluşuyorum. Karşılaştığım herkesle sevgi diliyle iletişim kuruyorum. İletişimim net, yumuşak ve özgün. Ve en önemlisi kendime ve duygularıma hoşgörü ve şefkatle bakıyorum. Enerjim sevgiyle akan bir nehir gibi girdiğim ortamlarda sakince yayılıyor. Ve ben insanları değiştirmeye çalışmadan sadece varlığımın ışığıyla ilham alıyorum. Bugün hayat bana hizmet ediyor. Evrenin bana sunduklarını almaya gönüllüyüm. Para bana kolaylıkla geliyor. Bolluk ihtiyacım olan her yerde benimle. Verdiğim sevgi ve değer bana katlanarak dönüyor. Bugün attığım her adım beni daha bereketli bir yaşama yaklaştırıyor. Ve bu yolculuğun her anı için kalpten teşekkür ediyorum. Bugün kendimi her şeyimle kabul ediyor ve seviyorum. Kendimle barış içindeyim. Hayatımdaki her şey bu güzel duygulara yansıyor. Kendimle iletişim içindeyim. Kendi sesime güveniyorum. İçsel rehberliğimi açıyorum. Bugün potansiyelime biraz daha yaklaşıyorum. Ben kendi hayatımın güvenli limanıyım. Ve her yeni gün bu limanda daha da kökleniyorum. Şimdi bu meditasyonu tamamlarken kalbinin merkezinde nazikçe kocaman bir teşekkür titreşimi yerleştir.
Ve onun etrafa yayıldığını hayal et. Kendine bu farkındalıkla başladığın için ve bugün senin günün olduğu için kendine teşekkür et. Ve bugün senin enerjinle şekillenecek. Sen hazırsın. Hayat sana kolaylıkla, keyifle ve ihtişamla geliyor. Derin bir nefes al ve yavaşça gözlerini aç. Tebessüm ettiğini hisset. Çünkü yeni bir gün seninle başlıyor. Ve güzel haberlerini almak dileğiyle. Sevgiler.